Profesör Severus Snape, İksir ustası, Slytherin'in binasının başkanı, Karanlık Sanatlara Karşı Savunma Profesörü ve Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nun müdürü. Zümrüdüanka Yoldaşlığı'nın hem de Ölüm Yiyenler'in bir üyesi olan İngiliz melez büyücüydü. Çifte yaşamı Voldemort'a karşı verilen her iki büyücülük savaşında da son derece önemli bir rol oynamıştır. Muggle Tobias Snape ve safkan cadı Elian Snape'in evlilik öncesi soyadı. Tek çocuğu olan Severus, evine yakın ancak daha fakir bir bölgede bulunan Muggle evinde büyüdü. 9 yaşındayken Petunia Evans ile tanıştı. Tanışmalarının ardından Lily'ye aşık oldu ve onun yakın arkadaşı oldu. Severus Snape 1971-1972 eğitim öğretim yılında Lily ile birlikte Hogwarts'a başladı ve Slytherin binasına seçildi. Bu onu Lily ile aynı yıla koydu ancak talihsizliği şu ki Lily Gryffindor binasına seçildi. Severus, James Potter ve Sirius Black doğrudan düşmanı oldu ve sık sık zorbalıkların kurbanı oldu. Durum profesör olduğu dönemde James'ın oğlu Harry'e karşı sinir olmasına yol açtı. Snape gençken karanlık sanatlara karşı bir tutku geliştirdi ve bu tutku zorbalarına karşı intikam alma arzusu arttıkça daha da arttı. Snape, Slytherin binasına birçoğu safkan üstünlükçü olan bir grupla tanıştı. Bu durum Muggle doğumlu Lily'ye olan dostluğunu 5. yıllarında bozulana kadar büyük bir gerginliğe soktu. Lily'nin sevgisini geri kazanmak için yanlış bir girişimde bulunan Snape, bir grup Slytherin arkadaşlarıyla birlikte Ölüm Yiyenler'e katıldı. Severus, muhtemelen iksir yapımındaki yeteneği nedeniyle Slug Kulübü'ne üye yapıldı. İksir yapımının kitabının bir kopyasını sıkıca tutarak onun öğrencilik yıllarından kalma fotoğrafını bile saklamıştı. Ancak Horace, Severus'un geleceği için pek fazla umut beslemiyordu çünkü fotoğrafı diğerlerinin arkasında saklıyordu. Aktif bir Ölüm Yiyen olarak Snape'in en büyük